Maide suresi 2. bölümü. Baştan da söylediğimiz gibi kısa tutmaya gayret ediyoruz elimizden geldiği kadar. Fakat gayret ederken de konuların birbirinden kopmamasına dikkat etmeye gayret ediyoruz ayrıca. Onun için hatalarımız olursa affoluna. Birinci ve üçüncü ayetlerin mealini ikinci bölümde okuyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birinci ayet. Ey iman edenler! Sözleşmeleri yerine getirin. İhramda bulunduğunuz sırada avlanmayı helal saymamanız şartıyla size bildirilecek olanlar dışındaki enam denen hayvanlar sizin için helal kılınmıştır. Şüphesiz Allah dilediği gibi hükmeder. İkinci ayet. Ey iman edenler! Allah'ın işaretlerine haram aya, boyunları bağsız ve bağlı kurbanlıklara, Rablerinin lütuf ve rızasını dileyerek Beytül Haram'a yönelmiş kimselere sakın saygısızlık etmeyin. İhramdan çıkınca avlanabilirsiniz. Mescid-i Haram'a girmenizi engellediler diye bir topluma karşı duyduğunuz kin sakın aşırı gitmenize sebep olmasın. İyilik ve takva hususunda yardımlaşın. Günah ve düşmanlık yolunda yardımlaşmayın. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın cezası çetindir. Üçüncü ayetin meali. Murdar hayvan, kan, domuz eti. Allah'tan başkası adına kesilmiş, boğulmuş, vurularak öldürülmüş, yuvarlanıp ölmüş, boynuzlanarak öldürülmüş hayvanlarla henüz canı çıkmadan yetişip kestiklerinizin dışında yırtıcıların yediği hayvanlar, dikili taşlar adına boğazlanmış hayvanlar ve fal oklarıyla paylaşmanız size haram kılındı. Çünkü bunlar doğru yoldan sapmaktır. Bugün kafirler dininiz hakkında ümitlerini yitirmişlerdir. Onlardan korkmayın. Benden korkun. Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size nimetimi tamamladım. Sizin için din olarak İslamiyet'i beğendim. Kim açlıktan bunalıp çaresiz kalırsa günah sınırına varmaksızın yiyebilir. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler, ikinci bölümümüzü okuduk. Üçüncü bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın.